Babalar ve Oğullar. Bölüm iki. Arkadiy, etrafına öyle kuvvetli ve ekşi bir eski tütün kokusu yayarak sigarayı tüttürmeye başladı ki, hayatında hiç sigara içmemiş olan Nikolay Petroviç, oğlunu gücendirmemek için fark ettirmemeye çalışarak elinde olmadan burnunu öte yana çevirdi. Çeyrek saat sonra her iki arabada griye boyanmış, çatısı kırmızı saçla kaplanmış yeni, ahşap bir evin önünde durdu. Burası Maryino'ydu. Yeni köy ya da köylülerin verdiği adla topraksız çiftlikti. Beyleri karşılamak için bir uşak kalabalığı evin önüne yığılmadı. on iki yaşlarında bir kız çocuğu göründü sadece. Onun arkasından da Piotr'a çok benzeyen bir delikanlı, Pavel Petroviç Kirsanov'un düğmeleri beyaz armalı bir ceket giymiş olan uşağı evden çıktı. Sessizce arabanın kapısını açtı. Öteki arabanın perdesini çözdü. Nikolay Petroviç oğlu ve Bazarov'la birlikte kapısından genç bir kadın yüzünün görünüp kaybolduğu karanlık ve hemen hemen boş bir salondan geçerek en son modaya uygun olarak döşenmiş oturma odasına gittiler. "İşte evdeyiz," dedi Nikolay Petroviç. Kasketini çıkardı ve saçlarını silkeledi. "İlk iş olarak yemek yemeli ve dinlenmeli," dedi. "Yemek hiç fena olmaz," dedi Bazarov gerinerek ve bir kanepeye çöktü. "Evet evet, yemek yiyelim, hem de hemen yiyelim." Nikolay Petroviç görünürde hiçbir neden yokken ayaklarını yere vurdu. "İşte Prokoviç de tam zamanında geldi," dedi. İçeriye altmış yaşlarında, ak saçlı, zayıf, esmer, bakır düğmeli, kahverengi frak giymiş ve boynuna pembe fular bağlamış bir adam girdi, sırıttı, Arkadiy'in elini öptü ve konuğun önünde eğildikten sonra kapıya doğru geri geri gidip ellerini arkasında kavuşturdu. "İşte Prokovyiç," diye söze başladı Nikolay Petroviç, "sonunda evimize geldi. E, nasıl buldun onu?" "Çok iyi gördüm efendim," dedi ihtiyar ve tekrar sırıttı ama hemen gür kaşlarını çattı. "Sofrayı kurmamı emreder misiniz?" dedi etkileyici bir sesle. "Evet evet, lütfen. Ama önce odanıza geçmek istemez misiniz, Yevgeniy Vasiliç?" "Hayır, teşekkür ederim. Gerek yok. Yalnız emrederseniz şu benim bavulcukla giysimi odaya götürsünler," diye ekledi sırtından pardösüsünü çıkararak. "Çok güzel. Prokovyiç, beyefendinin pardösüsünü al."
Prokofyevich adeta şaşırmış gibi Bazarov'un giysisini iki eliyle tuttu ve başının üstüne doğru kaldırıp parmaklarının ucuna basarak uzaklaştı. "Ya sen Arkadiy, biraz odana gitmek istemez misin?" diye sordu Nikolay Petroviç. "Evet, üstümü başımı temizlemem gerek," diye yanıtladı Arkadiy ve kapıya doğru yöneldi. Fakat tam o anda oturma odasına orta boylu, sırtında koyu renk bir İngiliz takım elbise, boynunda son moda kısa bir boyun bağı, ayağında rugan yarım çizmeler olan bir adam girdi. Bu Pavel Petroviç Kirsanov'dur. kırk beş yaşlarında gösteriyordu. Kısa kesilmiş kır saçları yeni gümüş gibi donuk bir pırıltıyla parlıyordu. Yeşilimsi sarı ama buruşuksuz, alışılmadık biçimde dürüst ve saf yüzü sanki ince ve zarif bir kalemle çizilmiş gibiydi ve kusursuz bir güzelliğin izlerini taşıyordu. Özellikle de parlak, siyah, çekik gözleri çok güzeldi. Arkadiy'in amcasının zarif ve soylu görünümü, gençliğindeki endamını ve yirmili yaşlardan sonra büyük ölçüde kaybolan, yerden yukarı doğru yükselme arzusunu koruyordu. Pavel Petroviç uzun pembe tırnaklı güzel elini, bir tek büyük opalle tutturulmuş kar beyazı kol kapağı yüzünden daha da güzel görünen elini pantolonunun cebinden çıkardı ve yeğenine uzattı. Avrupa usulü el sıkışmadan sonra yeğeniyle Rus usulü üç kez öpüştü. Yani kokulu bıyıklarını yeğeninin yanaklarına üç kez değdirdi ve hoş geldin dedi. Nikolay Petroviç onu Bazarov'a tanıttı. Pavel Petroviç esnek vücudunu hafifçe eğerek gülümsedi ama elini uzatmadı. Hatta cebine geri soktu. "Bugün artık gelmeyeceğinizi sanıyordum," diye hoş bir sesle konuşmaya başladı. Nazik bir şekilde iki yana sallanıyor, omuzlarını arada bir oynatıyor ve güzel beyaz dişlerini gösteriyordu. "Yoksa yolda bir şey mi oldu?" diye sordu. "Hiçbir şey olmadı," diye yanıtladı Arkadiy. "Öyle, birazcık ağırdan aldık. Ama şu anda kurt gibi açız. Prokofyevic'i acele ettir babacığım, şimdi geliyorum," diye ekledi. "Dur ben de seninle geliyorum," diye bağırdı Bazarov birdenbire kanepeden fırlayarak. İki genç adam çıktılar. "Kim bu?" diye sordu Pavel Petroviç. Arkaşa'nın arkadaşı, söylediğine göre çok akıllı bir adammış. Konuğumuz mu olacak? Evet.
Bu uzun saçlı mı? Diye yineledi Pavel Petroviç. Evet dedim ya. Pavel Petroviç tırnaklarıyla masaya vurdu. Arkadi'yi aşırı serbest buluyorum dedi. Dönüşüne sevindim diye ekledi. Yemekte çok az konuştular. Özellikle Bazarov neredeyse hiç konuşmadı ama çok fazla yemek yedi. Nikolay Petroviç kendi ifadesiyle çiftlik yaşamından çeşitli olaylar anlattı. Hükümetin ileride alacağı önlemlerden, komitelerden, delegelerden, makine kullanmak gerektiğinden falan söz etti. Pavel Petroviç kırmızı şarap dolu kadehinden arada sırada bir yudum alarak ve düşüncesini ya da ya ha hım cinsinden ünlemleri daha da az söyleyerek yemek odasında ağır ağır bir aşağı bir yukarı dolaşıyordu. Arkadiy birkaç Petersburg haberi verdi ama genç bir insanın çocukluktan yeni çıktığında ve çocuk olarak görülmeye ve sayılmaya alıştığı bir yere geri döndüğünde çoklukla hissettiği o büyük sıkılganlığı duyuyordu. Hiç gerek yokken konuşmasını uzatıyor, babacığım demekten kaçınıyordu ve hatta birkaç kez bunun yerine dişlerinin arasından telaffuz ettiği baba sözcüğünü kullandı. Aşırı bir rahatlıkla kadehine canının istediğinden çok daha fazla şarap koydu ve hepsini içti. Prokoviç gözünü ondan ayırmıyor ve dudaklarını ısırıp duruyordu. Yemeğin hemen arkasından herkes dağıldı. "Amcan tuhaf bir adam," dedi Bazarov Arkadi'ye. Üzerinde sabahlığı Arkadi'nin yatağının yanına oturmuş, kısa piposunu tüttürüyordu. Köyde bu ne şıklık, düşünsene, tırnakları, hele de tırnakları. Sergiye yolla. Ama sen bilmiyorsun, diye cevap verdi Arkadi. Zamanında bir aslandı o. Bir gün sana anlatırım onun öyküsünü. Çok yakışıklıydı. Kadınların başını döndürürdü. Ya, bak sen, demek eski günlerin anısını yaşatmak için. Yazık burada aklını başından alacak kimse de yok. Gözümü alamadım, ne şaşırtıcı yakalıkları var öyle. Sanki taştan gibi, ya çenesi, ne kadar düzgün tıraş edilmiş. Bütün bunlar gülünç değil mi? Belki ama o gerçekten iyi bir insandır. Bir antika. Ama baban sevimli bir adam. Şiir okuyup zamanını harcıyor, çiftlik işlerinden anladığı da kuşkulu ama iyi bir adam. Babam altın kalpli bir insandır, dedi Arkadi. Çekingen davrandığını fark ettin mi? Diye sordu Bazarov.
Arkadiy sanki kendisi çekingen değilmiş gibi başını salladı. Ne hayret vericidir diye devam etti Bazarov. Ah şu yaşlı romantikler sinir sistemlerini öfkelenecek kerteye dek gererler. Sonra da dengeleri bozulur. Aman neyse. Hadi iyi geceler. Odamda bir İngiliz lavabosu var ama kapı kapanmıyor. Şu İngiliz lavabolarını yani ilerlemeyi teşvik etmek lazım diye de ekledi. Bazarov gitti, Arkadiy'in içini ise bir sevinç duygusu sardı. Doğduğu evde, tanıdık bir yatakta, sevdiği ellerin, belki de dadıcığının o sevecen, iyi ve yorulmak bilmeyen ellerinin ördüğü battaniyenin altında uyumak çok tatlıydı. Arkadiy Yegorovna'yı anımsadı, iç geçirdi ve ona Tanrı'dan rahmet diledi. Kendisi için dua etmedi. O da Bazarov da hemen uykuya daldılar. Fakat evdeki diğer kişiler uzun bir süre daha uyumadılar. Oğlunun dönüşü Nikolay Petroviç'i heyecanlandırmıştı. Yatağına yattı ama mumları söndürmedi ve elini kafasına dayayıp derin düşüncelere daldı. Ağabey de gece yarısını çoktan geçtiği halde çalışma odasındaki geniş koltuğunda taş kömürünün için için yandığı şöminenin önünde oturuyordu. Pavel Petroviç üstünü çıkarmamıştı. Yalnızca ayağındaki rugan yarım çizmelerin yerine Çin işi arkalıksız kırmızı terliklerini giymişti. Elinde Galignani'nin son sayısı vardı ama okumuyordu. Mavimsi alevin bir sönüp bir parlayarak titremekte olduğu şömineye büyük bir dikkatle bakıyordu. Düşüncelerinin nerelerde gezindiğini Tanrı bilirdi. Ancak yalnızca geçmişte gezinmedikleri belliydi. Yüzünün ifadesi, insanın sadece anılarla meşgul olduğu bir andakinden daha karışık ve asıktı. Arkadaki küçük odada büyük sandığın üzerinde ise sırtında mavi bir yelek, başında koyu renk saçlarının üzerine atılmış beyaz bir şal olan genç bir kadın, Feneçka, kah etrafa kulak kabartıyor, kah uyukluyor, kah bir çocuk karyolasının göründüğü ve uyuyan bir bebeğin düzgün soluklarının işitildiği ardına kadar açık kapıya bakıyordu. Ertesi gün Bazarov herkesten önce uyandı ve evden çıktı. Vay canına diye düşündü etrafına bakıp. Burası da pek gösterişsiz bir yermiş. Nikolay Petroviç köylülerle araziyi paylaştığında yeni çiftliği için dört dönüm kadar dümdüz ve kupkuru tarla ayırmak zorunda kalmıştı. Bir ev, hizmet ve çiftlik binaları, bir bahçe ve bir gölet yaptırmış, iki de kuyu açtırmıştı. Fakat yeni fidanlar iyi büyümemişti. Göletteki su çok azdı. Kuyulardaki su da acımsı çıkmıştı. Bir tek kameriyedeki leylak ve akasyalar dallanıp gelişmişti. Bu kameriyede zaman zaman çay içiyor, yemek yiyorlardı.
Bazarov bahçedeki bütün yolları birkaç dakika içinde koşarak dolaştı, sığır ahırına, at ahırına uğradı. Hemen ahbaplık kurduğu iki küçük çocuk buldu ve onlarla birlikte kurbağa bulmak için çiftlikten bir verst uzaklıktaki küçük bataklığa yollandı. "Beyim, kurbağayı ne yapacaksın?" diye sordu çocuklardan biri. Kendinden daha aşağı insanlara hiç yüz vermediği ve onlara karşı ilgisiz davrandığı halde bu insanlarda kendisine karşı güven duygusu uyandırma konusunda özel bir beceriye sahip olan Bazarov, "Bak anlatayım ne yapacağımı," diye cevap verdi. "Kurbağayı keseceğim ve içinde neler olduğuna bakacağım. Senle ben de birer kurbağayız. Sadece ayaklarımızın üstünde yürüyoruz. Böylece bizim içimizde ne olup bittiğini de öğrenmiş olacağım." "Bunu öğrenip de ne yapacaksın?" diye sordu çocuk. "Sen hastalanırsan da ben seni iyileştirmek zorunda kalırsam hata yapmayayım diye." "Doktor musun yoksa?" "Evet." "Vaska, duyuyor mu? Bey ne diyor? Seninle ben de kurbağaymışız. Amma da tuhaf." Yedi yaşlarında kafası keten gibi beyaz, gri dik yakalı bir kaftan giymiş, yalın ayak Vaska, "Ben korkarım kurbağalardan," dedi. "Niye korkuyorsun? Isırırlar diye mi?" "Hadi bakalım suya girin filozoflar," dedi Bazarov. Bu arada Nikolay Petroviç de uyanmış ve giyinik olarak bulduğu Arkadi'nin yanına yollanmıştı. Baba oğul üzerinde güneşlik bulunan terasa çıktılar. Parmaklıkların yanında, masanın üzerinde, büyük leylak buketleri arasında semaver çoktan kaynamıştı. Bir gün önce gelenleri kapıda ilk karşılayan küçük kız ortaya çıktı ve incecik sesiyle şöyle dedi. "Fedosya Nikolayevna pek iyi değiller, gelemeyecekler. Çayı kendiniz mi koyarsınız yoksa Dunyaşa'yı mı göndereyim diye size sormamı emrettiler." "Kendim koyarım," diye hemen atıldı Nikolay Petroviç. "Arkadi, sen çayını kremalı mı yoksa limonlu mu içersin?" "Kremalı," diye cevap verdi Arkadi ve kısa bir süre sustuktan sonra soru sorar gibi telaffuz ederek, "Babacığım," dedi. Nikolay Petroviç oğluna şaşkın şaşkın baktı. "Ne var?" dedi. Arkadi gözlerini yere dikti. "Eğer sorum sana yersiz gelirse kusuruma bakma babacığım," diye söze başladı. "Ama dünkü açık yürekliliğinle beni de açık yürekli olmaya kendin teşvik ediyorsun. Kızmıyorsun ya?" "Söyle," dedi Nikolay Petroviç. "Sana şunu sormak için bana cesaret veriyorsun. Şey, fen, O, ben buradayım diye mi çay doldurmaya gelmiyor? Nikolay Petroviç hafifçe başını çevirdi. Belki dedi nihayet, sanıyor ki utanıyor. Arkadi hemen gözlerini babasına çevirdi. Boşuna utanıyor. Birincisi benim düşünce tarzımı, bu arada bu iki sözcüğü kullanmak Arkadi'nin çok hoşuna gitmişti. Biliyorsun, ikincisi de bir nebzecik olsun senin yaşamını, alışkanlıklarını kısıtlamak ister miyim ben? Hem senin kötü bir seçim yapmadığından da eminim. Ona seninle aynı çatı altında yaşama izni verdiğine göre demek ki bunu hak ediyor. Ne olursa olsun bir oğul babasını yargılayamaz. Hele de ben, hele de senin gibi hiçbir zaman ve hiçbir şekilde benim özgürlüğümü kısıtlamamış bir babayı. Arkadi'nin sesi ilk başta titriyordu. Kendini çok yüksek ruhlu biri gibi hissetmişti. Ancak aynı zamanda da babasına nasihat eder gibi davrandığını anlamıştı. Ama kendi konuşmasının sesi insanı çok etkiler. Arkadi de son sözcükleri kesin, hatta etkili bir biçimde söylemişti. Teşekkür ederim Arkaşa, dedi Nikolay Petroviç boğuk bir sesle ve parmakları tekrar kaşlarında ve alnında dolaşmaya başladı. Tahminlerin gerçekten doğru. Elbette bu kız eğer buna layık olmasaydı, düşüncesizce bir kapris değil bu. Seninle bu konuyu konuşmak beni rahatsız ediyor ama anlarsın, daha geldiğin ilk günden buraya, senin yanına gelmesi onun için zor oldu. Öyleyse ben onun yanına giderim, diye haykırdı Arkadi, yeni bir duygu seline kapılarak ve sandalyesinden fırladı. Benden utanacak bir şeyi olmadığını ona anlatacağım. Nikolay Petroviç de ayağa kalktı. Arkadi dedi. Lütfen. Nasıl olur? Orada sana söylemediğim bir şey var. Ancak Arkadi artık onu dinlemiyordu ve koşarak terastan uzaklaştı. Nikolay Petroviç arkasından baktı ve utanç içinde sandalyeye çöktü. Yüreği hızla çarpmaya başladı. O anda oğluyla gelecekteki ilişkilerinin kaçınılmaz bir biçimde tuhaflaşacağını tasavvur ediyor muydu? Eğer Arkadi bu konuya hiç değinmemiş olsaydı, kendisine gösterdiği saygının daha fazla olacağının bilincine varmış mıydı? Kendi kendisini zayıf davranmakla suçluyor muydu? Söylemek zor. İçinde bütün bu duygular vardı ama bulanık bir biçimdeydiler. Yüzündeki kızarıklık ise kaybolmamıştı ve kalbi çarpıyordu. Telaşlı ayak sesleri duyuldu ve Arkadi terasa girdi.
"Biz tanıştık baba," diye bağırdı. Yüzünde sevgi dolu yumuşak bir zafer ifadesi vardı. Fedosya Nikolayevna sahiden bugün pek iyi değil, biraz geç gelecek. Fakat bir erkek kardeşim olduğunu bana nasıl söylemezsin? Şimdi öpeceğime dün akşamdan öperdim onu. Nikolay Petroviç bir şey söylemek, ayağa kalkmak ve kollarını açmak istedi. Arkadiy babasının boynuna atıldı. "Neler oluyor, yine mi kucaklaşıyorsunuz?" diye arkalarından Pavel Petroviç'in sesi işitildi. Pavel Petroviç'in o anda ortaya çıkıvermesine baba da, oğul da aynı şekilde sevindiler. İnsanın yine de bir an evvel kurtulmak istediği dokunaklı durumlar vardır. "Niye şaşıyorsun?" dedi neşeyle Nikolay Petroviç. "Bunca zamandır Arkaşa'yı bekledim. Dünden beri ona doya doya bakamadım." "Hiç de şaşmıyorum," dedi Pavel Petroviç. "Ben de onu kucaklamak isterim," diye ekledi. Arkadiy amcasına yaklaştı ve onun hoş kokulu bıyıklarının dokunuşunu yanaklarında hissetti. Pavel Petroviç sofraya oturdu. Üzerinde İngiliz zevkine uygun şık bir sabah kostümü vardı. Başına küçük bir fes giymişti. Bu fes ve özensiz bir biçimde bağlanmış fular, köy yaşantısının serbestliğini gösteriyordu ama beyaz değil de sabah tuvaletinin gerektirdiği şekilde rengarenk olan gömleğinin sert yakası her zamanki acımasızlığıyla tıraşlı çenesine dayanıyordu. "Yeni arkadaşın nerede?" diye sordu Arkadi'ye. "Evde yok. Genellikle erken kalkar ve bir yerlere gider. Ona özen göstermek gerekmez. Merasimi sevmez," dedi Arkadi. "Evet belli," dedi Pavel Petroviç ve acele etmeden ekmeğine yağ sürmeye başladı. "Bizde uzun süre mi kalacak?" diye sordu. "Ne kadar isterse. Babasına giderken uğradı buraya." "Babası nerede oturuyor?" "Bizim vilayette. Buradan seksen verst kadar uzakta. Pek büyük olmayan bir malikanesi var orada. Eskiden alay doktoruymuş." Tamam tamam. Ben de kendime sorup duruyordum. Bazarov soyadını nereden duydum diye. Babamın tümeninde bir hekim Bazarov vardı. Hatırlıyor musun Nikolay? Vardı galiba, diye cevapladı Nikolay. Doğru, doğru. Öyleyse bu hekim onun babasıymış. Hmm. Pavel Petroviç bıyıklarını oynattı. Ee, bu Bay Bazarov'un kendisi necidir? Diye sordu biraz durduktan sonra. Bazarov neci mi? Diyerek güldü Arkadiy. İsterseniz onun neci olduğunu size söyleyeyim amcacığım. Lütfen sevgili yeğenim.
O bir nihilisttir. Nasıl diye sordu Nikolay Petroviç. Pavel Petroviç ise ucunda bir parça yağ olan bıçağı havaya kaldırdı ve öylece kaldı. O bir nihilisttir diye tekrarladı Arkadiy. Bir nihilist dedi Nikolay Petroviç. Anladığım kadarıyla Latince nihil yani hiçbir şey sözcüğünden geliyor. Öyleyse bu sözcük hiçbir şeyi kabul etmeyen adam anlamına mı geliyor? Hiçbir şeye saygı göstermeyen de diye atıldı Pavel Petroviç ve tekrar yağa uzandı. Her şeye eleştirel bakış açısından bakan diye belirtti Arkadiy. Aynı şey değil mi? Diye sordu Pavel Petroviç. Hayır, aynı şey değil. Nihilist, hiçbir otorite önünde eğilmeyen, hiçbir inanç ilkesini kabul etmeyen, bu ilkeye hiçbir saygı göstermeyen biridir. Bu iyi bir şey mi yani? Diye sözünü kesti Pavel Petroviç. Adamına göre değişir amcacığım. Bazısına göre iyidir, bazısına göre de çok kötüdür. Demek öyle. Her neyse, görüyorum ki bunlar bize göre şeyler değil. Bizlerin, yani geçen asrın insanlarının prensipler olmadan, senin dediğin gibi inançla ilgili kabul edilmiş prensipler olmadan adım atmamız, soluk almamız imkansızdır. Tanrı size sağlık ve şan şeref versin, biz de sizi hayran hayran seyredelim. Sayın hmm. Adları ne demiştin? Nihilistler, dedi net bir şekilde Arkadiy. Evet, eskiden Hegelistler vardı, şimdi de nihilistler. Bakalım boşlukta, havasız bir boşlukta nasıl var olacaksınız? Şimdi lütfen şu çıngırağı çalıver kardeşim Nikolay Petroviç, kakao saatim geldi. Nikolay Petroviç çıngırağı çaldı ve Dunyaşa diye bağırdı. Ama Dunyaşa'nın yerine terasa Feneçka çıktı. yirmi üç yaşlarında, bembeyaz ve yumuşacık tenli, koyu renk saçlı, koyu renk gözlü, kırmızı, çocuksu tombul dudaklı ve kadife gibi minnacık elli genç bir kadındı. Üzerinde derli toplu basma bir elbise vardı. Yeni mavi şalı yuvarlak omuzlarında hafifçe duruyordu. Büyük bir fincanla kakao getirdi ve kakaoyu Pavel Petroviç'in önüne koyduktan sonra utancından kıpkırmızı oldu. Sevimli yüzünün incecik derisi altında kızgın kanı al bir dalga halinde yayıldı. Gözlerini yere indirmişti ve parmaklarının ucuna hafifçe dayanarak masanın yanında duruyordu. Hem gelmekten utanıyormuş, hem de oraya gelmek hakkına sahip olduğunu hissediyormuş gibiydi.
Pavel Petroviç kaşlarını çatmış, Nikolay Petroviç ise bozulmuştu. "Merhaba Feneçka," dedi dişlerinin arasından. "Merhaba efendim," diye cevap verdi Feneçka alçak ama anlaşılır bir sesle ve kendisine dostça gülümsemekte olan Arkadi'ye yan gözle bakıp sessizce dışarı çıktı. Biraz yalpalayarak yürüyordu ama bu bile ona yakışıyordu. Bir süre terasta sessizlik hüküm sürdü. Pavel Petroviç kakaosundan bir yudum içti ve birden başını kaldırdı. "İşte Nihilist Bey de bizi şereflendiriyor," dedi alçak sesle. Gerçekten de Bazarov bahçede çiçek tarhlarının üzerinden atlayarak yürüyordu. Keten pardösüsü ve pantolonu çamura bulanmıştı. Yapışkan bir bataklık bitkisi eski yuvarlak şapkasının tepesine dolanmıştı. Sağ elinde pek büyük olmayan bir çuval tutuyordu. Çuvalın içinde canlı bir şey kımıldanıp duruyordu. Çabucak terasa yaklaştı ve kafasını sallayıp "Merhaba beyler," dedi. "Çaya geç kaldığım için bağışlayın, hemen geliyorum. Şu tutsaklarımı yerine yerleştirmem gerekiyor." "Nedir elinizdeki, sülük mü?" diye sordu Pavel Petroviç. "Hayır, kurbağa." "Onları yiyecek misiniz yoksa üretecek misiniz?" "Deneylerim için," dedi Bazarov kayıtsız bir biçimde ve eve girdi. "Onları kesecek," dedi Pavel Petroviç. "Prensiplere inanmıyor ama kurbağalara inanıyor." Arkadiy amcasına kederle baktı, Nikolay Petroviç ise belli etmeden omuz silkti. Başarısız bir nükte yaptığını Pavel Petroviç de hissetmişti ve çiftlikten bir gün önce kendisine işçi Foma'nın serserilik ettiğinden ve ele avuca sığmaz biri olduğundan şikayete gelen yeni yöneticiden söz etmeye başladı. Ezop gibi biri işte, dedi bu arada. Her tarafta kendisini kötü bir insan olarak tanıtmış. Bir budala olarak yaşayacak ve öyle de gidecek. Bazarov geri geldi, masaya oturdu ve acele acele çay içmeye başladı. İki kardeş sessizce ona bakıyorlardı. Arkadi ise gizlice bir babasına, bir amcasına bakıyordu.